Merhaba arkadaşlar. Bugün Totorro isminde e, panlökopeni teşhisi koyduğumuz e, bir diğer vakamızla karşınızdayız. E, bugün e, panlökopeni e, teşhisi koyduğumuz vakamıza e, immün modülasyon amacıyla mezenkimal kök hücre nakli yapacağız. E, damar yolunda yavaş infüzyon e, ve tedavisine katkı sunacağız. Şu an tedavisi devam ediyor. E, hayvanın genel durumu daha iyi. Şu an sedasyonu aldığımız için biraz mayışık tabii. Yavaş infüzyon damar yolundan uygulamamı gerçekleştiriyorum. Dur Totorro'cum. Dur hayatım. Aferin sana. Hafif sedatif altında olduğu için mayışık ama genel durumu daha iyiye gidiyor. Yemek yemeye başladı. Yaklaşık üç gün önce geldi bize. Kan değerleri çok düşmüştü. E, aşısız maalesef. O yüzden hastalığa yakalanmış. Tehlikeli bir hastalıktır panlökopeni. Kedi gençlik hastalığı olarak bilinir. Kedilerde mortalitesi en yüksek hastalıklardan bir tanesidir. Hatırlayacaksınız üç tane geçen ay e, bu vakadan yapmıştık. üç kedimizin de durumu gayet iyi. İkisini taburcu ettik. Bir tanesinin tedavisi hala devam ediyor kan parazitinden dolayı ama o kedimizin de durumu çok çok iyi. Onları da sizlerle ilerleyen günlerde yine Instagram hesabımızdan paylaşacağız. Mezenkimal kök hücre tedavisinin ne kadar değerli olduğunu buradan görebiliyoruz. Eskiden olsa bu tedaviye yanıt alamazdık. Ama şu anda çok daha farklı pozisyona gelmiş oluyoruz. Şifa olsun, işlem tamamdır.